Onu lira yapacağız. İki şerit. Düzelt abi, Emre, onu, onu Şunu birazcık böyle nizami ayarla. Şuraya koyacağız kardeşim.
Anladım ben şimdi.
Tamam mı? Önüne bant yapalım mı?
Sıcak ya kardeşim. Kemençe at, kemençe. Horon oynayalım.
Bu gece gece saatlerinden itibaren kar yağışımız başlamıştır. Ee, yaklaşık e, yirmi yirmi beş santime ulaştı. Ee, geçen sene bu yıl tabii ki sezonumuz başlamıştı bu, e, bu zaman sezonumuz çoktan başlamıştı. Fakat bu yıl biraz geç kaldı kar. Ama e, umut ediyorum ki o arayı kapatacağız. E, misafirlerimizi bekliyoruz.
Ee, insanlar arayıp soruyorlar mı kar var mı diye?
Tabii ki de çok arayıp soruyorlar. E, ama şu anda başlamış bulunmaktayız. Gelebilirler artık buraya, bekliyoruz misafirlerimizi.
Bu yıl ilginin olmasını bekliyor musunuz? Hani pandemi de var.
Yani geçen yıla oranla tabii ki de düşüş olabilir ama insanlar evlerinde çok sıkıldılar. Eminim ki yine geleceklerdir. Bizler onlara hizmet vermeye hazırız burada. Gelmelerini bekliyoruz. Güzel geçeceğini düşünüyorum sezonumuzun. Geç başlamasına rağmen güzel olacağını düşünüyorum.